Şarkının hikayesini anlatayım. Parça 1 Şubat'taki polisin kampüse girmesi ve 150 küsur kişinin gözaltına alındığı günlerde, yani akşamında daha doğrusu, böyle yoğun hislerle yazılmış bir parça. Yani çalarken muhtemelen çok anlaşılmayacak ama şey gibi kısımları var kafamda, öyle oturtmuştum. Öğrencilerin özgür olduğu, kendilerini ifade ettiği bir ortamdan kayyumun geldiği bir ortamın gerildiği ama sonra mücadele ettikleri ve tekrar özgür oldukları ortama döndükleri gibi bir hikayesi var. Ve o zamandan bu zamanı doğru düzgün kaydedip aslında direnişe bir oradan katkı sağlamak istemiştim ama bir türlü olamadı o kısmı. Bugüne kısmetmiş. Yani bugün ilk defa canlı bir şekilde çalıyor olacağım. Parçanın adı Abluka. Çok yaratıcı bir şekilde. <laughs> Ama tam olarak yani o an yaşadığımız çok sert bir ablukaydı. Şu an hala onun bürokratik ve aslında yani orada yüzlerce polis durmasa da çok benzeri devam ediyor ve hala abluka altındayız. Biraz da yani bugün Feyzi Hoca'ya yapılanların da etkisiyle muhtemelen yine o parçayı yazdığım duygularla çalıyor olacağım. O da herhalde çalmak için bir artı olacaktır diye düşünüyorum.